Hanımefendi dolanıp durmayın başımda. Rica ediyorum oturun lütfen yani. Fesubhanallah. Anası ne ki oğlu ne olsun. Sağ ol kızım. Al kızım.
İçer misiniz?
Çok teşekkür ederim.
Babacığım biraz sakin olur musun? Hadi kızlar, biz bir yukarı çıkalım.
Hadi oğlum sen de kardeşini al bahçeye çık. Biz de Oğuz Bey'le iki medeni insan gibi konuşmaya çalışalım.
Buyurun hanımefendi siz başlayın.
Bakın Oğuz Bey. Lafı eğip bükmeden hemen konuya gireceğim. Eşimden yeni boşandım. Babamdan kalan arsayı satıp buraya aldım. Hayata burada sıfırdan başlayacağım. Kaldı ki gidecek başka yerim de yok. Burada bir çocuk yuvası açmayı düşünüyorum.
Bu cadılıkla nasıl bakacaksa o çocuklara.
Şu duruşa bak. Şeytan diyor dök şu kahveyi o pişkin suratını haşlansın.
Sizi anlıyorum hanımefendi ama bu evin benim için manevi değeri var.
Oğuz Bey, siz erkeksiniz. Hem belli, durumunuz da iyi. Makul olun. Sonra polise gider bir şekilde hallederiz bu işi.
Dinleyin hanımefendi. En büyük hayalim çocukluğumu geçirdiğim bu evi satın almaktı. Ve kızlarımı burada büyütmekti. Siz en büyük hayalinizi gerçekleştirebilecek olsanız hemen böyle vazgeçer miydiniz?
Peki şuna cevap verin Oğuz Bey. Ben iki çocukla nereye gideyim? Hem eski evinize dönebilir misiniz? Kızlar konuşurken duydum. Üstelik otelde de kalabilirsiniz. Ben kadın başıma ne yapacağım?
Bakın, haklısınız ama yani...
Çocuklarınız da geri dönmek istiyor hem. Konuşurlarken duydum.
Siz zaten maşallah bütün gün bizi dinlemişsiniz.
Yok canım, öyle kulak misafiri oldum.
Süngüsü düştü. Hadi Eda, bastır kızım, bitir bu işi. Bakın Oğuz Bey, anlıyorum. Sizin büyük hayaliniz. Bu da benim büyük hayalim. Hem sonra ben bir daha nasıl üç yüz bin lirayı bir araya getirip böyle bir köşkü nasıl alabilirim?
üç yüz... üç yüz bin mi?
Hı hı.
Hanımefendi, hanımefendi siz dolandırıldığınızın farkında değil misiniz? Ya bu koskoca bu köşkü üç yüz bin lira gibi bir fiyata nasıl alırsınız ya? Akıl var, insan var.
Siz daha fazla verdiniz galiba.
Tamam, ben size, ben size üç yüz bin liralık çek kesiyorum. Siz alın çekinizi de çocuklarınızı da gidin, tamam mı?
Aa, aa, tavra bak.
Size üç yüz beş bin yazıyorum, beş bini benden. Bu taşınma masraflarınız için. üç yüz altı bin yazıyorum hatta. O ne o? Bir şey açacaksınız ya çocuk anaokulu, oraya şey alırsınız. Kaydırak alırsınız.
Küstah adama bak. Sanki fakire sadaka veriyor. Sen ne terbiyesiz, ne görgüsüz, ne kroymuşsun sen be?
Bana bakın hanımefendi, sizi uyarıyorum, bana kro demeyin. Size bu çeki bana şampanya getirirsiniz diye kesmiyorum. Alın çekinizi gidin, tamam mı?
İyi ver o zaman.
Ha? İsim?
Eda.
Soyad?
Aydeniz.
Eda Aydeniz. üç yüz, üç yüz altı, üç yüz altı bin lira. İmza. Buyurun.
Verin. Siz bu çeki alın da.
Aa!
Damla. Bu kadına bir daha kahve değil su bile yok.
Sen ne terbiyesiz adamsın be. Ne demek öyle bu kadın filan?
Terbiyesiz mi? Terbiyesiz mi? Aa, alın o çeki de ne demek oluyor? Kocana şaşmamak lazım seni boşadığı için.
Asıl senin karına şaşmamak lazım. Seni ve kızlarını bırakıp kaçtığı için.
Ha, ha yeter ama ha. Sabahtan beri dır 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 dır. Kadınsınız diye sesimi çıkarmıyorum ama herkesin bir adı var. Burama kadar geldi. Yeter ama ha. Sıktınız artık.
Sen ne zalim adamsın be. Nasıl ağlattın çocuğumu?
Bir daha anneme bağırma.
Oğlum ne yaptın?
Aa!
Baba?
Ah.
Baba. Baba.
Kusura bakmayın çocuk işte. Hadi hadi oyuncaklarını kaldır.
Sana inanmıyorum baba ya. Resmen tanımadığımız insanlarla aynı eve yerleşiyoruz.
Ne yapalım kızım? Allah Allah. Köşkü onlara mı bırakalım? Ferit'i bulana kadar sabredin işte.
Ferit'i ne zaman bulursun baba?
En kısa zamanda.
O zamana kadar Seda Hanımlar bizim evimizde misafir olacak artık.
Anne ne diyor bu adam?
Aman ne diyecek oğlum, bir şey demiyor. Ferit bulunana kadar bizim evimizde misafir kalacaklar. Eh, büyüklük bizde kalsın yavrum.
Seda Hanım, farkında mısınız? Aynı kata yerleşiyoruz.
Farkında mısınız Oğuz Bey? Kadın başıma bu eşyaları yukarı taşıyamam.
Ne demek o ya? Allah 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 Allah. Biz bu kata yerleşiyoruz. Mutfak bu katta.
Sanki mutfağa girip mantı açacak.
Ya sen kessene sesini. Hem biz daha çok para verdik bu eve. İstediğimiz kat bizimdir.
Daha çok para vermeniz tamamıyla senin babanın kerizliği.
Hırt, hırt.
Allah Allah ya.
Terbiyesiz.
Oğlum, oğlum, toplayın şunları. Oğuz Bey, sandalyeniz de burada kalmış. Takdim edeyim.
Heh. Sizin de sehpanız.
Oğlum dur, ağırdır, abine ver.
Kızım yardım et. Al. Neredesin?
Aferin oğlum.
Neredesin?
Ver baba.
Bir dakika ya, bir dakika. Yedi kişi bu kata sığışacak değiliz herhalde üst kat dururken.
Ne yapacağız peki?
Yazı tur atalım.
Tamam, olur.
Güzel iyi fikir, atalım. Sen at. Ver onları bana kızım. Heh, hadi.
Yazı.
Yazı.
Tura.
Tura.
Oğuz Bey, bari bir centilmenlik yapın da yazı mı tura mı ben karar vereyim.
Buyurun.
Tura. Aferin, hadi çocuklar. Çabuk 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 çabuk. Hadi hadi hadi. Getir oğlum, getir getir getir. Şuraya bırak. Tamam.
Hey! Allah, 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 Allah.
Ay. Oğuz Bey, ben sizin e, kristal şeyinizi kırdım.
Kristal şey değil efendim o. Kristal elma. Reklamcılık ödülü. Zar zor aldım zaten ya.
E, alırım ben yerine yenisini. Canım çok tuzla buz olmamış. Yapıştırırdık bu şeyi.
Ver şunları bana. Yapıştırırmış. Allah Allah. Allah Allah.
Canım siz de şekerliği orta yerde bırakmayın öyle yani.
Şekerlik değil o. Kristal elma. Reklamcılık ödülü.